Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda SPSS'te iç güvenilirlik testi yapmak, yani onun karşılığı olan Cronbach Alpha testi yapacağız. Anketlerde oluşturmuş olduğunuz ölçeklerde bu testi yaptıktan sonra anketinizin iç güvenilirliğinin ne kadar olduğunu söyleyebileceksiniz. Programımızı açıyoruz. Evet, şöyle bir datamız var. Cinsiyet, yaş, meslek, eğitim, gelir sormuşuz. Arkasından da 10 tane Likert tipinde ölçeğimiz var. Bu Likert tipini değerlerini girerken, etiket değerlerini girerken şu şekilde yapmışız. Bir, kesinlikle katılmıyorum işaretleyenlere bir etiketini vermişiz. Kesinlikle katılıyorum diyenlere de 5 vermişiz. Bu basamak basamak gidiyor. Şuradaki şu 3'ü isterseniz sondaki kısmen katılıyorum 3'ünü silebiliriz. Ona ihtiyacımız yok. Data kısmına bakalım bir de. Data kısmında da arkadaşlar 385 kişiden oluşan bir örneklemimiz var. Burada işte datalarımız cinsiyet, yaş, meslek, eğitim girilmiş. Arkasından da anketlere verdikleri cevap, bu Likert tipindeki sorulara verdikleri cevaplara göre işte kesinlikle katılıyorum diyenlere 5, diğerlerine ona göre neyse karşılıklarını işaretlemişiz. Şimdi bizim yapmamız gereken test arkadaşlar, şurada güvenilirlik testi yapacağız. Analiz kısmına geliyoruz. Şurada bakalım hangisinin altındaydı? Scale'in altında güvenilirlik analizi yazıyor. Onu seçiyoruz. Alalım. Buraya da items dediği de arkadaşlar şu L1'den L10'a kadar olan yeri seçeceğiz. L1 tıkladıktan sonra shift tuşuyla şöyle hepsini seçelim. Evet. Ve hepsini atalım. Güvenilirlik testinde işte Cronbach alpha'ya göre yapacağız arkadaşlar. Burada işte herhangi ortalamasına bakmak isterseniz, bir şey yapmak isterseniz veya ortalamaya göre işte F testi yapmak, varyanslarına bakmak isterseniz işaretleyebilirsiniz ama biz sadece Cronbach alpha yapacağız ve OK diyorum. Şöyle ekranımızı bir küçültelim. Output penceremize bakalım. Evet, sonuçlara bakıyoruz. Cronbach alpha sonucumuz %89, 0.89 çıkmış. %89. %70 ile %90 arasına iyi düzeyde güvenilir diyebiliriz. %90'dan üstüne de işte çok iyi düzeyde diyebiliriz. Biz onun için kullanabilir durumda olduğunu görüyoruz. Eğer düşük çıksaydı burada şunu yapabilirdik. Bazı maddeleri çıkartarak tekrar bakabilirdik Cronbach alpha'ya. Yani burada madde eksilterek bakabilirdik. Çünkü maddelerden bir ya da birden fazlası bu ölçeğin Cronbach alpha değerini, yani güvenilirlik düzeyini düşürüyordur büyük ihtimalle. Onları çıkarttıktan sonra yükseldiğinde kalan maddelerimizle devam edebilirdik arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.